Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Huawei HG658 V2 modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğumuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına 192.168.1.1 yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Kullanıcı adı bölümüne küçük harflerle admin, parola bölümüne ise küçük harflerle superonline yazarak oturum aç butonuna basalım. Karşınıza açılan uyarı penceresinde oturum açma parolasını değiştirmeniz istenebilir. Değiştir butonuna basarak arayüz giriş şifresini değiştirebilir, İptal butonuna basarak varsayılan şifresini kullanmaya devam edebilirsiniz. Modeminizin internet ayarlarını yapılandırabilmek için üst kısımda yer alan menü içerisinden internet butonuna tıklayalım. Karşınıza internet ayarları sayfası açılacaktır. WAN alt internet alt AD bölümünde yer alan düzenle butonuna basarak internet hesabı ve internet şifresi bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan ADSL kullanıcı adı ve ADSL şifrenizi yazarak kaydet butonuna basalım. Modeminizin kablosuz ağ ayarlarını yapılandırabilmek için ise üst kısımda yer alan menü içerisinden yerel ağ başlığına tıklayalım. Açılan sayfanın sol tarafında yer alan menü içerisinden kablosuz ağ ayarları bölümüne tıklayalım. Karşınıza açılan ekranda kablosuz ağ şifreleme bölümünü genişletelim. Kablosuz ağ adı bölümüne Türkçe karakter kullanmadan bir kablosuz ağ adı oluşturabilirsiniz. Kablosuz şifre alanına ise Türkçe karakter kullanmadan en az 8 karakterden oluşan bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturabilirsiniz. Kablosuz ağ adı ve kablosuz güvenlik şifresini oluşturduktan sonra kaydet butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.